Evet arkadaşlar, yağmurlu bir günden günaydın. Belçika'dayız. Heusden-Zolder'a gideceğiz. Şimdi kardeşim İbrahim almaya gidiyorum. Onunla gideceğim oraya buluşmaya. Bugün de gösteririm zaten onu. Birazdan kardeşimi alırken görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Bugün İbrahim'le gidiyoruz. Konuğumuz, kameramanımız o. Devam.
Tripod da getirdim.
Tripodunu da almış. Hazır. Bende de vardı ama sıkıntı yok.
Günaydın.
Günaydın herkese. Devam. Evet gençler. Buluştuk İbrahim'le. Şimdi buluşmaya gidiyoruz. Şansımıza çok yakın yerdeymiş ya. 5 kilometre var yok. 10 dakika falan oradayız. Sabah 8:50. Buluşmamıza vaktinde varacağımıza gibime geliyor. Saat 9'da başlıyor. Ya ilk sabahlarda genellikle bir şeyler olmaz pek de biz yine de gidiyoruz. Mekana bakıyoruz. Nerede ne zaman fotoğraf çekebiliriz, nerede video çekebiliriz bakıyoruz, analiz ediyoruz. Bakalım nasıl bir yer olacak merak ediyoruz. Birazdan orada görüşmek üzere.
Meetinge geldik ha.
Geldik, çok hızlıydı. Evet, aldık. Fuerza Customs Car Event geldik arkadaşlar. Bunu da buraya koyalım şöyle. Cümle alem görsün. Bize şöyle bir map verdiler. Nereye gideceğimizi falan gösterdiler. Bakalım ne yapacağız. Şimdilik devam ediyoruz. Şoför de İbrahim oldu bugün. Zaten arabamı her zaman sürmeyi istediği için.
Tabii ki.
Yani arabam size güzel ses yapıyor.
Karizma.
Bir karizmanın bir sesini ver. İşte bu. İşte ben buna seslerim arkadaşlar. Fakirin parası böyle oluyor.
Bu da bizim fakirin arabası işte.
Blijf staan. Blijf staan, blijf staan. Zet hem dan daar lang.
Evet, bize hediyeler vermişler. O sırada arabalar daha geliyor.
Fuerza Energy Drink.
Fuerza Energy Drink.
Küçük bir kutu. Açılmıyor.
O güzelmiş şeyi.
Unleash the music.
Vay güzel.
Moral.
Sponsorların herhalde.
Ha, anahtarlık.
Çok güzel, süper.
Çok iyi, tamam.
Tamam.
Bakacağız bunlara sonra. Piyoner.
Oo çok iyi.
Burası aynı zamanda tam bir desibel yarışması yapılıyor.
Tam benlik işte.
Çünkü arkada.
Aa tamam. Evet doğru, evet onu görmüştüm. Güzel, mantıklı.
Bunları bize veren kadının Instagram'ı. <laughs> Güzel güzellik şeyiymiş.
Evet, takip edin diyor yani.
Fuck the Chemical Guys.
Araba kokusu şey herhalde. Chemical Guys. Aa, Chemical Guys biliyorum ben.
Ben de biliyorum, evet. Kaç kart?
Herhalde birkaç avukatın da falan.
İş kartı <laughs> değil mi?
<laughs> Kartını verir.
Buraya geldikten sonra lazım olur.
Fuerza Customs çok güzel.
Fuerza Customs.
Bir de telefon tutacağı. Aa çok güzel.
Bu ne? Amacı ne bunun?
Aa çok güzel. Bu dönüyor kendiliğinden.
Pourquoi?
Ya bunu buradan ya bırak, tamam hallederiz.
Nee, dat draait niet.
Ha o zaman olabilir. Bilmiyorum. O zaman öyle duruyor o. Şunlar. Of. Wrap Store gelmiş İbo.
Daar, die witte bak aan de rechterkant maar gaan gaan.
In my heart, I ain't scared to be the one that's killed. So if you got some tone, bring it on. I got the thing here. Pressure from my peers, super go. Be the leave 'em dead, got to go. Making a bold victim of my bullet, yeah. Tricks to walking tricks from the go. Smoke up in they face, down for a smack. In they back, bitch, it's a murder case. Flexing on the pump, cause the funk got 'em acting up. Tagging with my wagon on the run, doing a donut. Hoes on the curb, spread the word, cause I'm pissy cap. Spinning out my chamber, it's my anchor sitting bounce cap. Take it to the police, nigga, if you scared, might floss it with your pistol like a bitch, you be a dead.
Singing like a wolf if you cross some of this intellect, fucking up your gut with the touch of this nine-tech. Welcome to my game, pimp. Now you in the player squad, profiling in your clothes with them hoes. You be on life support, I'm realer than you think. With the Glock that I maintain, clicking on you living like my hollow point, got no name. Middle 111 on the punch and try to perpetrate. Talking out your shit, just make me clip with my 38.
Şunlar.
Take it down, nigga. Just wake up, saying I'm just back and so that got some hollow thing. Smoking down a little boy, loading up my living round. Step up in my face, bitch, and I'ma put you underground. A motherfucking AK in my hand, pointed at you, dude. If you fuck up and you cross my ground, I'ma jack you through. Ain't say yo, it's smoked out. I was thinking evil shit. All it take is cheese up and a hoe is gonna kill your bitch. Nigga, I know you scared 'cause you shaking in your shoe. All this sweat on your head 'cause you know, bitch, you ain't bulletproof. A gangster in effect. A real nigga on the track. A clip on my hip and I do a bust a back. As real as you might call yourself, I hope that you can back it up. Clicking on your ass to a blast, I don't give a fuck.
Street shit from a player pimping, gripping on the top. Player haters, imitators, floggers. I'm a holler gone, pistol pop a trigger, happy niggas with they bust cars in they hand. Bust a man, please. Loco gonna pop a gat to your skull, leave it blood smothered in your face. Place a body bag as they drag you and I leave No trace, all about that cash, stash, making cheese and laying low. Go for heavy treatment, fuck 'em, ain't no player, hater, hoe. Princess Loco coming like the wind on your funky ass. Taking misses by a storm, clicking, ticking in a fast competition, but you wishing you was dishing what I'm giving, pimping, nipping like a mistress, but I'm flowing heavy swisher, smart off the fucking streets. Know 'em like I know myself, fucking with P Loco, man, danger limits to they death. All you see is him on the man creeping, that's your dollar bitch. Already think that when I kick this pimping ass street shit.
Evet, arabalarımızı çektik. Şimdi birazcık içeri gireceğiz. Tuning bölümüne gireceğiz. Bayağı güzel arabalar var. Bir 50-60 araba var mı herhalde bu?
Vardı.
Vardı mı? Ve sağ olsun İbrahim fotoğraflarını çekti. Güzel, benimle bir eğitim alınca böyle oluyor biliyor musun? Merci. Şimdi tuning bölümüne gideceğiz birazcık. Orada bayağı sağlam arabalar var diyorlar. Daha giremedik, fotoğraflarını da çekmedik oraları. Oranın da bir arabalarını çekelim. Zaten bu arkadaki arabaları çektik. Bu arkadaki arabalar herhalde anladığım kadarıyla yarışmaya girmeyenler ama gelenler. Bizi de onların arasına aldılar. <laughs> Yani iyi arabaların arasına aldılar bizi. Çünkü fotoğraf çekiyoruz, video çekiyoruz. Çok uzakta olmak istemiyorum dedim. O yüzden sağ olsunlar izin verdiler. Gel arabanı buraya park et dediler. Bu arada şu iki araba dehşet. Bunu bir göster. Süper araba. Hem de wrap'i de güzel yapılmış.
Çok güzel araba ha.
Arabayı o şeyi göster yeter. Şöyle mi gidelim, şöyle mi gidelim? Gel. Evet. Geldik. Buradan fotoğraf çekmeyeceğim. Pek yeri kalmamış yani. O kadar çok dar aralığında yapmışlar ki fotoğraf çekecek yer bulamıyorum. Ha, yandan çekmek de istemiyorum. Ama videoda çıkartırız. En azından insanlar orada bizi görürler. Burada bir tane Vosvos'umuz var. Ama adam modifiyenin modifiyesini yapmış dışına. Oynamış bayağı maşallah. Güzel şeyler de detayları da var. Başından herhalde. C Design diyor. C Design yapmış. Kim yapmışsa. Louis Vuitton kemer. Dikkat. Arkasına da müthiş bir koruma yapmış beyefendi. Bir de üstüne o da Louis Vuitton. <laughs> Çok iyi. Araba güzel. Sağlam. Fastback.
Ha, ben anladım şimdi. Buradaki arkadaşlar VIP müşteriler. VIP arabalar. Şeylerde arabaların önünde görüyoruz. Bize yeşil verdiler. Bunlara kırmızı vermişler. Biz herhalde VIP anladık. Burada sağlam bir Audi yapmış. Güzel olmuş. Zaten Focus'lar modifiye olmaya müsait arabalar genellikle. Tuning yapmaya müsait arabalar. Bu arkadaş da onu kullanmış zaten. Hayır, zekasına hayran kaldım. <laughs> Bu abi mantıklı işler yapıyor. Bravo. Görüyorum böyle bir şey. Hayatımda ilk defa görüyorum böyle bir şey. Çok güzel, değişik yapmış.
Değil mi?
Evet. Güzel duruyor.
Farları kullanamıyor.
Aynen güzel duruyor ama hoşuma gitti ya.
Burada arımız var.
Burada arımız var. Şeyden gelmiş anladığım kadarıyla İngiltere'den gelmiş. Arkada oturacak yer yok. <laughs> Yatarak gidiyorsun.
Aynen.
Şunun bir fotoğrafını çekmem lazım.
Şey.
Çok güzel duruyor çünkü. Bu da Abarth, klasik abartlarımız zaten abartıyorlar bu işi. Güzel güzel abartmaktan hoşlanıyorlar fiyat abartlar.
Yalnız iç detayları çok güzel o arabanın.
Görüyorsunuz. Ama iç detayları güzel yapmış. Koltukları güzel yapmış. Koltuklar çok güzel. Deri detayları güzel. Her şeyin deri olması ve simsiyah olması çok hoşuma gitti. Ben buna tuning, ben buna modifiye ederim arkadaşlar işte. Yani ben buna modifiye ederim gerçekten. Abi çok güzel oynamış ya da abla kimse. Valla süper sistem kurmuş yani. Çok çok güzel duruyor içerisi. Abi bunun üzerinde gerçekten oynanmış, uğraşılmış. Çok uğraşılmış yani.
İçerideki detayı görüyor musun?
İçerideki detay bambaşka. Bir de PlayStation 1 konsolu koymuş içine.
Bir konsolu.
Herhalde o bence çalışıyor da.
PlayStation oynuyorlar işte.
Bence PlayStation'da oynanabiliyor gibime geliyor. Jantları çok harika duruyor. Çok güzel parlatmış. İçeriği bence çekebiliriz. İzin verirler gibime geliyor. Bir gir istersen.
Çok güzel.
Make a tectonic plate shift with this face, it's kicking dick through the galaxy. I find the planets up and damages this place of elevation where I look over this earth and parasite that's in my body. It is rotting everything I hit. Extraordinary factors I collaborate with accidents, making sense of nothing, 'cause that's how I need to fucking live. Dimensional experiences of the devil's intentions, connecting the outer realm, separate this energy between all these objects and all of these thoughts of evil, leaving you With evidence of everything you can accomplish in this world of misconception, ain't a thing can take me over. I'm my greatest opposition, no the phone. By the this way of source that contains the way of creation deep in this twisted thought. Demons grab my feet as I climb up this mountain made of forge. Contracepted by the scriptures of the ones who turn to dust and sorrow for the hallucination takes over all these actions that we seek in every second of existence. Present doesn't mean a thing, but evolution every 100 years experiences living through the crevices of devastation. Examination, passion that we once it through zones that mark the decomposing nutrients, the transfer into oxygen for up in the ether. We all keep breathing in the mud and turns to bug filled with flowers of this power. Walking on to everything is no, it's something that don't matter.
Evet, arabalarımızı çektik. İçeride çok güzel VIP arabalar vardı. Gerçekten VIP'ler güzelmiş zaten. İçlerini çektik, dışarını çektik. Arabaları çektik. Meeting güzel geldi. Güzel yani. Güzel geldi ama çok da fazla büyük bir şey yok yani. O yüzden ne yapmaya karar verdik? Eve gitmeye karar verdik.
Eve gidip bence arabalarımıza binip
Eve gidip biz en iyisi birazcık arabalara binip bir arabalarımızı yıkama zamanı geldi gibime geliyor.
bence de.
Gidelim arabalarımızı yıkayalım. Biraz da isterseniz onları da koyarız. Koyalım mı?
Koyalım bence. Vlog sonuçta.
Koyalım.
Sen bir gün ne yaptığını şey yapmıyormuşsun.
Yaptığımız vlogları da çekelim. O zaman arabayı yıkadığımızı da çekelim. Ondan sonra zaten eve giderim. Bugün videoya başlarım yüksek ihtimal. Hatta inşallah da bitirmeye çalışırım bugün videoyu.
İnşallah.
Çok güzel motorlar var. Zaten bunlar benim hayalim ya. Bunlar bir bakabilir miyiz ya?
Tabii ki.
Şuna var ya. Ya binmek istiyorum. Binip gitmek istiyorum.
Bu kadar araba görüyorsun. Sonra geliyorsun.
Sonra geliyorsun buna biniyorsun.
Bir Japon efsanesi. Bakın 3 tane ok işareti demek. Ne yöne gideceğimi bilemiyorum. Araba yerinde durmuyor demek.
<laughs>
Bağırıyor, vurun vurun beni sür demek.
Aynen öyle.
Şunu bir sesini dinletmeyelim adamlara, insanlara.
Ya sesi güzel aslında. Ben acıktım, susadım ya. Hı?
Herkes Milan ya. Herkes Milan olmuş. Evet, gidiyoruz. Bizimki de az değil be.
Yani.
Evet. Araba yıkamaya mı gidelim?
Benim arabayı alalım. Şişiyor her şey.
Uçsun ya, bir şey olmaz.
Şurada bir yapıştır be.
Yapıştırayım mı?
Yapıştır.
Çok da gaza gelmeyelim şimdi.
Evet, gerek yok o kadar.
Ceza yiyebiliriz ya, o yüzden. <laughs> Buralarda bizim kaldığımız yerler işte. Bizim yaşadığımız yerler bura. Sağdan mı gireyim?
Sağdan gir.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Yorucu.
Temizledik mi?
Temizleniyor. Güzel oluyor.
Güzel.
Siyah arabanın sıkıntısı bu ama bak. Seninki parıl parıl.
Benimki her zaman parlıyor.
Benimki her yeri beyaz beyaz nokta.
Aynen öyle.
Kireçli su.
Yapacak bir şey yok. Hayat bu. Benimki tertemiz oldu ya. Süper duruyor. İbrahim araba da güzel ama siyah olunca işte sıkıntıları var. Bu arada İbrahim yeni jantlar aldı. Attı 21'lik RAM jantları atmış. Görüyorsunuz detayı. Detayı görüyorsunuz. Ares. İçeriği de göstereyim size. Görüyorsunuz zaten başlar başlamaz. Ardından bir de bu. Direksiyona da ekledi. Direksiyon Ares Alcantara. Kendi yaptı. Üstüne buraya bir tane de şöyle şey koydu. Gördüğünüz gibi. Bu da Ares. Direksiyon kolunu da değiştirdi. Bu da çok güzel. Alcantara. Bunu bayağı yüklü bir miktara yaptı ama vites topuzunu. Bir de yastığını da koydu. Uzun yollarda o yatıyor gidiyor. Ama genel olarak araba güzel duruyor. Tabii ki de Türk bayraksız olmaz. Biraz devam. Ondan sonra da eve gideriz yüksek ihtimal. Sonra da video yapmaya başlarım. Herhalde burada bitirelim o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Haftaya Turkish Car Squad meetingi var. Ardenlere, Belçika Ardenlere gidiyoruz. Ardenler'de görüşürüz. Video çok güzel olacak. Allah'a emanet olun.